Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizle Kastamonu'da tarhana nasıl yapılır bununla ilgili bir video hazırlamak istedik. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz burada. Soğanlarımızı soyduk. Biberimiz var, domatesimiz var. Ee, hemen kovamızın içerisine biz burada tarak dalı diyoruz.
Dereotu diye herhalde.
Yani dereotu diyen de var, tarak dalı diyen de var. Biz burada tarak dalı diyoruz. Kovamızın içinde tarak dallarımız var. Şimdi soyduğumuz soğanları e, çok ince de olmayacak, biraz kalın.
Evet.
E, bunları doğrayıp o kovanın içine atıyoruz. Sonra ne yapacağız?
Sonra işte bak domates de doğruyor.
Kastamonu'da tarhana böyle yapılır. Şimdi bu yaptığımız bizim e, yaş tarhana olacak. Hamur tarhana olarak da geçiyor. İsterseniz yine aynı tarifte yapıyorsunuz ama bu sefer e, aynen işte ne diyorlar buralarda mesela tarhanalara özel e, kilimlerimiz var bizim ince.
Aynı aynı dökmesi yok.
Güneşte onun üzerine koyuyoruz, kurutuyoruz. Sonra çarşaf da olur, kilim de olur.
Çarşaf. Çarşafın üstüne, aman kilimin üstüne çarşaf seriyoruz.
Ha, kilimin üstüne çarşaf seriyormuşuz.
Güzel çarşaf, temiz. Yani çarşaf dediğim bunların ayrıyeten çarşafları var o.
Tarhana çarşafları.
Ha, tarım çarşafı, evet.
Ee, onları güneşte kurutuyoruz. Süzgeçten geçiriyoruz. Toz gibi oluyor. İsterseniz bu şekilde de tüketebiliyorsunuz. Ya da dediğim gibi şimdi bizim yapacağımız gibi hamur tarhana şeklinde de yapabilirsiniz. Tabii ikisinde tat farkı oluyor mu?
Hamuru tatlı oluyor.
Evet, hamur tarhana daha tatlı, daha taze oluyormuş.
Taze gibi. Ağızda da tar, hamur tar güzel olur. Ötekinin güneş alıyor şeyini.
Kaderini.
Tatlarını, evet.
Peki bunu nasıl saklama koşulları nasıl olacak?
Saklama koşullarını işte bir ay teknede şeyini götürtüyoruz yani. Bekletiyoruz. Ondan sonra he, eşmiş gibi oluyor yani eşmiş gibi oluyor.
Özleşiyor.
Ondan sonra o zaten belli oluyor şey doğru. Yani hazır kuyma, bekleme, kuymasını.
Hazır oldu.
Hazır olduğu belli oluyor zaten. Bir ay bekledikten sonra mesela ki ondan sonra gayrı kaplara koyuyorsun.
Evet, isterseniz dondurucuda böyle porsiyonluk olarak saklayabilirsiniz. Ya da kovanın içerisinde böyle ağzı kapaklı, aynen ağzı kapaklı yoğurt kovalarının içerisinde e, buzdolabının alt kısmında da saklayabiliyorsunuz.
Evet. Yoğurt kovalarından da evet. Evet. Tuzlu, e, azıcık tuzunu fazla atacaksın tabii.
Evet, tuzunu içine fazla atarsak tabii çorba yaparken ona göre daha az katacaksın.
He, onu, evet, ağız, ağız tadını ona göre edeceksin.
Dengeleyeceksin yani. Bir de son zamanlarda bunu yaparken içerisine e, kırmızı biberin salçasını mı katıyorduk?
Evet.
Biber salçası.
Şeydeyken, karayken çok güzel oluyor kırmızı. Bak karayken de gösteririm ben. Büyük bunu dur. Karayken de güzel oluyor. Bunu katınca çok güzel oluyor. Bak bunlar da biberleri. Böyle biberleri de başlarını keseceğiz.
Acı biber ama.
Biberlerimizi de şu şekilde artık
Doğru.
Gel gel gel.
doğruyoruz içine.
Gel Enes gel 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 gel. Baba baba.
Bak şunlar çok acı biber.
Baba.
Nasıl bakıyor etrafa?
<laughs> Mavişim.
Tarhanayı yaparken bir yandan da e, büyük babam Oğuz Kağan'ı getirdi buraya. O da kapıdan şimdi bana bakıyor. E, hala bir kabullenemedik garip bir şekilde. Annem de babaannem severken ablana git falan diyor. <laughs> Hala beni ablası zannediyorlar. Oysa ben onun annesiyim. Evet, ben de, de tabii şaşırıyorum yani bir anda böyle.
Gel Enes gel gel.
Sen şaşırmadın mı?
Gel lan gel.
Yani benim şaşkınlığım, onlar benden daha şaşkın. Evet, zorluğu olduğu kadarıyla e, güzelliği de var ki. Ben de uzun bir zaman e, ilgilenemedim YouTube'la. Bunun sebebi işte Oğuz Kağan'ın olmasıydı. O süreçte işte okul oldu, daha sonrasında doğum oldu derken ilgilenemedim. Bugün baktım babaannem evde tarhana yapıyor. Dur dedim, hemen benim bunu çekmem lazım.
Bismillah.
Gel.
Nerelere bakıyor? Duvarlara bak. Sonra büyük baban işi.
Sarı.
Ay oğlum Kemal baban işi onlar.
Evet, Oğuz Kağan şimdi
On,
Gel.
duvarlara bak.
onu Kemal baban oraya, oraya, o alatla. A benim yavrum nereye bakıyorsun? <laughs> Değişik değişik. Değişik mi geldi oğlum orada? Dur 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 dur.
Evet.
Onları ben hep yıkarım yere diye.
Şimdi arkadaşlar bunu garajda yapıyoruz. Bizim garaj geniş bir alan. Genelde bu tarz işlerimizi burada yapıyoruz.
Diyor gel. Gel gel.
Büyük babam da beni çağırıyor şu anda. Bu tarz işlerimizi burada yapıyoruz.
Enes gel.
<laughs> Büyük babam da şimdi Oğuz Kağan'ı getirdi de diyor camiye gideceğim ben artık diyor.
Gel Enes gel.
Ben de dedim işte babaanne madem yapıyorsun hemen dedim ben şu lohusalık sendromundan bir kurtulayım. Seni çekeyim, YouTube'a atayım. Kaldığım yerden devam edeyim. Onlar da acı biber herhalde değil mi?
Evet çok acı, acı biber alacak buna.
Evet, normal biberimiz de var içinde. Ee, acı biberler de var.
Hı.
Acı biber tabii kalpleri yüksek bir biber.
Aç aç aç. Hadi gel şöyle atayım. Hadi ya. Atayım.
Bunu baharatlı işte kışın baharatlı şey.
Hoppa. Haydi.
Hasta olmayasın ya tarhana grip olunca tarhana çorbası yiyeceksin kışın.
Hoppa nasıl? Hoppa.
Evet.
Baharatlı baharatlı.
O yüzden zaten biraz acı oluyor.
Hı hı.
Atıyorum. Atayım yere. Hoppa haydi. Şöyle atayım şöyle.
Evet, bunları da bu şekilde doğruyoruz. En son hepsini karıştıracak mıyız? Nasıl olacak?
Atayım ya.
En son hepsini doğradıktan sonra ne yapıyoruz?
Ondan sonra yoğurdu koyuyoruz buraya. Şimdi bu kaba, yani temiz bir kaba var.
Yoğurt var mı şu anda?
Orada da, orada da yoğurt da var.
Onu şimdi mi koyacağım bundan sonra? Yok.
Üzerlerine aldım yoğurtların böyle üzerlerine.
Üzeri mi olacak yoğurdun özellikle?
Üzeri de olacak, öbürlerinden de olacak. Mesela ki ben yiyeceğim, yediğimiz yoğurtların üzerlerini aldım.
Hadi.
Yağlı olsun diye, güzel olsun diye.
Aha.
Şey, yoğurt bakıcında da bak küçük. Onu da üzeri aldım. Annen yokken hep aldım ben onları üzerlerini güzelce.
Hı Şimdi en son bunu keseceğiz.
Yoğurtları.
Yoğurdu da şimdi mi koyacağız onun üstüne?
Yoğurdu da bu içine koyacağız. Güzel de tuz da atacağız.
Kaç gün kalacak bu böyle?
Bu üç dört gün kalacak.
üç dört gün.
He.
Sonra zaten
Ondan sonra hepsinin baharatları çıkacak birbirine. Ondan sonra hamurla karacağız.
sonraki aşamada görüşmek üzere arkadaşlar. Doğradığımız malzemelerin içine bu yoğurdu da katacağız. Bundan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada elediğimiz unumuz var. Burada da e, sebzeleri doğramıştık. Domatesleri, biberleri, soğanları. İçinde de yoğurt var. Bununla beklemeye aldık.
Beş, beş altı gün durdu.
Şimdi
Şimdi babaşanne
beş altı gün yoğurtla e, karıştırdığımız o sebzeler, işte soğan, domates, bütün hepsi burada durdu.
malzeme. Bak biber salçası da katarım ben böyle her sene. Çok güzel olur.
Neden?
Hı?
Renk versin diye mi?
Biber salçası. Nazarımızın.
Sonra unumuza ne yapıyoruz? Tuzumuzu ekliyoruz. Ne kadar tuz? Bayağı da var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ardından dom
Ay, yüzüklerimi çıkartacağım.
Sabun olmadı ya.
He?
Sabun.
Ben sana şunu azıcık gayri.
Evet, biber salçamızı da kattık. Ve birkaç gün beklettiğimiz karışımımızı unumuzun içine döküyoruz. Ve unla karıştırıyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuessir. Rabbi ta'min bil hayır. Allah'ım senden gelsin hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Güle güle gidin ben nasip eylesin kızım.
Amin. Şimdi bunu kardıktan sonra ne olacak? Kaç gün bekleyecek? Bekleyecek mi daha doğrusu?
Bunu ettikten sonra gayri,
Yoğurt da koyuyoruz bir yandan.
bunu ettikten sonra bir ay duracak. Durar bu gayri.
Bir ay sonra yemeğe hazır mı?
Bir ay sonra yemeğe hazır bu.
Hakikaten salçanın da rengi güzel çıktı.
Her sene katarım ben öyle. Esas bir tek şey iyi geliyor. La ilahe illallah. Allah'ım güle güle yedirmek nasip etsin kızım. Her şeyin başı.